Heh.
Ah, ne oldu ya?
Ha, arkada şeyi süpürüyorum da burayı.
<laughs> İyi iyi. Sen arabanın arkasında neredesin la?
Şu arkadaki süpüren abi var ya.
Temizlik yapıyor. Ha tamam, okey, anladım.
Onunla beraber tuttum ucundan, ben de süpürüyorum. Ben de yardım ederim abicim, canım benim.
Kerem ne yapıyorsun?
Abi valla burada abiyle beraber içeriği temizliyorum ya. Sen ne yapıyorsun?
O temizlik yapıyorsunuz. E, tamam şeyleri hallettim ben. Evrakları falan aldım içeriden.
Ha tamam o zaman sana kolay gelsin abi, ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ee, selamünaleyküm.
Ya abiye dedim, sana değil. <laughs> Aleykümselam, hoş geldin abi.
Tamam, tamam. <laughs> Ne oluyor ya?
Valla burada bayağı işler baksana abi, birazcık halüsinasyon da görüyor olabilir.
Dur lan.
Şu yerdekini görüyor musun? Bak çömelmiş bak. Bak.
<laughs> Oğlum ne yapıyor lan burada bu?
Bak. Hareketlere bak. Bak.
<laughs>
Galiba şu an şeyi sıkıyor. Bijonları sıktığını sanıyor. Vereceğim şimdi bijonu eline orada. <laughs> Var ya Allah'ım yarabbim ya.
Ya bu sıkıntı ya bu sıkıntı.
<laughs> Şu kapıyı örtelim de gidelim ya.
Hadi gidelim biz. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoya. Böyle bir değişik bir video oluyor. Bu arada Kerem geldi. Kerem'i getirdik. İlk beraber videomuz bu arada kendisiyle.
Levent abi sayesinde Amerika'ya geldim.
Bundan sonra <laughs> vallahi çoktan oldu aslında, geldik de işte video çekmiyorduk beraber.
<laughs>
Buradan mal aldık. Galerimizi şeye götüreceğiz. Kendi galerimize götüreceğiz. Şöyle bir arabayı bir şeyin.
Yani buradan mal aldık falan derken ayıp oluyor abi.
<laughs> Yok seni almadık ya, öyle düşünme şimdi.
Ya ben üstüme alındım bir an için.
<laughs> Niye üstüne alınıyor oğlum?
Bilmiyorum, alınganlığım var.
He iyi iyi. Neyse dur arabanın marşını yapayım.
Zor dönemlerdeyim abi.
Aldatıldın mı lan? Ne alaka değil mi burada o hani?
Depresyonda abi, alınganlık aldatılmak aynı şey değil ya.
İyi. Ah lan. Bizim galeriye gideceğiz açıkçası. Kerem'le geldik, malzeme lazımdı. Malzemeleri doldurduk arabanın içerisine. Mecbur orada bizim de bir galerimiz şeyimiz var. Bir tamirhanemiz var. İçerisine mecburen arabaları falan yapıyoruz. Modifiye ediyoruz falan. Kırılan Kerem arabaları hurdaya çıkardığı için biraz parça lazım oluyor bize.
Ne alakası var ya? Ben burada insanların güvenliği için arabaların yol tutuş testini, hız testini ve dayanıklılık testini yapıyorum. Onu özellikle yapıyorum ki başkalarının canına zarar gelmesin.
Hı hı.
Ben kendi üzerimde deniyorum.
Tabii. Özellik, özellikle bunu denemiş olduğu için bakın transporterın kapısı bile boyalı duruyor. Çünkü transporterın kapısı açık şekilde giderken arabanın kapısını duvara sürttü.
Ya o onu bilerek yapmadım ama onu gerçekten bilerek yapmadım.
Yani o kadar haberi bile yok. Hadi çıkalım yavaştan yolumuza. Birazcık yolumuz uzun da navigasyonu ben ayarlamadım ama ya.
Ben ayarladım abi, istersen beni takip et.
Neyse.
Yetişebilirsen. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim hadi. Rafa Rejva hadi.
Ne diyorsun oğlum?
<clears throat>
Yine geldi bunlar ya.
O kalkmıyor arabam. Arabam kalksın. Araba kalk.
Abi onu ona birazcık iltifat etmen lazım.
Abi.
Güzel şeyler söyle.
Araba kalkmıyorsa kaldıracağım şimdi arabaya. Biraz riskli olabilir İnşallah.
İnşallah arabayı kaldırırsın.
Karşıdaki Mercedes'e bak lan ne güzel. Şu zıplayan Mercedes değil miydi?
He.
Zıplaya zıplaya çıkmış demek ki oraya. Nasıl?
Aa, iyi zıplamış.
<laughs>
Peki bu nasıl çıktı abi? Gel bir de bunu açıkla bize.
Bu da artık Elon Musk'ın özel güçleri diyebiliriz ona.
Roket takmışlar ufak çaplı.
O da Falcon dokuz roketleriyle beraber. İşimiz bu, gücümüz bu. Artık beraberiz Amerika'da. Beraber çalışıyoruz, beraber yiyoruz parayı.
Ama ben daha çok yiyorum zarar verdiğim için.
Çatır çutur. Evet, Kerem bir tık... Yani şirketin yüzde altmışı Kerem'e çalışıyor zaten.
Rahatsız mı oldun?
Yapacak bir şey yok. Bir, bir araba satıyoruz. Sattığımız arabanın parasını full Kerem'e veriyor.
Rahatsız mı oldun?
<laughs> Açıkları kapatıyoruz benim yaptığım.
Baksana kapının rengi bile beyaz. Macunlu duruyor ya.
Abi bunun da ustanın hatası ama şimdi yani ne yapalım?
Araba boyanacak da işte boyası yok. Boyayı da aldık şimdi. Gidip boyayacağız, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım görelim, bileğin gücünü görelim hadi hadi hadi.
Öyle mi? Öyle mi diyorsun yani?
Hadi hadi bakalım.
Basayım mı yani? Bunu sen istedin bunu.
Bas bas hadi bas.
Bunu sen istedin, bekle. iki üç günü sonra kalkar herhalde bu araba.
Bizim ha? <laughs> Bu galiba biraz.
Abi ama basmak için biraz yanlış yol.
Oğlum ne oluyor? İyi geçtim. İyi iyi iyi. Makas mı atıyor?
Eyvallah eyvallah.
Mak maka makaslı gidiyoruz galiba. Oğlum ne olmuş bu yolda?
Lan buraya ne oluyor lan?
Al ne oluyor? Ne oluyor?
Ne yapıyoruz lan?
Ah!
<laughs> Lan malzemeleri bir, biz bir daha tazelesek mi, ne yapsak ya?
Ah! Bana arkadan bir gömçürdüm. Senin arka tampon benim ön tampon yapılması lazım. Bizim ustaya söyleyelim onu da bir halletsinler.
Hallederiz hallederiz. Beyaz bir tane tampon takarlar bana yine.
Hallederiz.
Macunlu.
<laughs> Sana takmasa arabaya taksınlar. Sana niye takıyorlar tamponu?
Abi benim de artık korumaya ihtiyacım var.
<laughs> Korunman lazım. <laughs> Oy.
Eğer tampon taktırırsam kendimi güvende hissedeceğim. Dört yandan kuşa. Lan burada mısın?
Gelme oraya.
Burada mısın? Aynaya bakmasam var ya, alırım ayağımın altına.
Buradayım, buradayım. Buradayım, buradayım.
O gidişe bak.
Mank.
O nasıl bir gidiş?
Nasıl gidiyor? Fena gidiyor ya. Şimdi burada transporter falan demeyelim de gidiyor yani arabada sonuçta.
Abi yazılım mı yaptırdın Allah aşkına oğlum, niye öyle bir gidişi var?
A- attırdım arabaya yazılım.
Nasıl ne ne ha?
<laughs> Yazılım <laughs> Şöyle torpidolara doğru <laughs> iki motora, motor suyuna falan.
Dedim işe yarıyorsa ben de deneyebilirim yani.
Ay.
Yanlış anlamayın, yazılımdan bahsediyoruz arkadaşlar.
Ay. <laughs> Motor suyuna yazılım atıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Abi yazılımlı motor suyunu hiç duymadın mı sen? Anam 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 anam.
Yalnız ben felaket makas attım ha.
Sana helal olsun abi. Ben de seni izlerken follo foş oldum. Bariyerlere vurdum kendimi.
Biraz yazık olmuş olabilir.
Bana değil mi?
Yaşıyorsun, ne oldu?
O tırı benim önüme niye fırlattınız?
Ben fırlatmadım. Ben başkasından vurdum.
Adamı o da beni durdurdu işte. Trafik üst üste Jenga.
Hadi biraz da sen geç bakalım.
Geçebilirsem inşallah bu sene araba gitme.
Ben, ben yavaş gidiyorum.
Galiba ben öldüm abi. Kadran beyaza büründü yani şu anda.
Ben de ruh görüyorum şu an arabanın içerisinde. Kendi ruhum olabilir. Oy, ne güzel geçti.
Ne sandın lan? Tabii.
Ee, civata mı sandın?
<laughs>
Transporter'la geldik, civata mı sandın?
Aynen öyle ya.
Oha, ne oldu lan?
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
La, bu, bu ka- karavan bize tamir olmaya gerek.
Kaç kişiye vurdum?
Vallahi vurdun orada, biçtin birkaç kişi. Allah!
Ben yapmamışımdır abi.
Lan ambulansa girdim.
Ben yapmamışımdır abi.
Ambulansa girdim.
Eğer inanmayan varsa gelsinler burada baksınlar. Ben kimseye vurmadım. Bir tane sürtme sesi bile çıkmadı.
Lan ben yanlış yola girdim orada bir tık da. Ondan öyle oldu.
Yardım lazım mı? Döneyim mi?
Yo yo geliyorum geliyorum.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Gayet yaşıyorum.
Emin misin?
Sağlıklıyım. Huzur. Evet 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 evet.
Ben bir kontrole geleyim istiyorsan abi.
Yok, ters şeritten öyle gelme ama.
İyi misin abi? Ha, hadi görüşürüz.
Öyle gelme öyle. Ee, Amerika'ya gelip Volkswagen kullanıyoruz. Biz nasıl bir vizyonsuz insanlarız ya.
Abi biz nereden geldiğimizi unutan insanlar değiliz. Biz parayı bulunca değişenlerden değiliz. Biz her zaman aynı çizgide, aynı istikamette, aynı yolda devam eden, azimle çalışan insanlarız biz.
Yürü be.
Nasıl gaza geldim iki dakikada?
<laughs> Değil mi bu? Çok iyi gaza geldim bu arada.
Yağmur başladı.
Ben o...
Heh.
<laughs> Yağmur duası mı ettin lan arada, ne yaptın?
Etmiş olabilirim orada gırtlaktan.
Allah, harbiden ya, harbiden yağmuru başlattı adam ya. Senin böyle iman gücün varsa.
Abi öyle bir acıklı konuştum ki dayanamadı, gökyüzü ağlıyor şu anda. Frenler tutmuyor. <laughs>
Dümdüz. Ah tamam. Çok güzel oldu.
Neyse artık bir arabamız daha var, öyle düşün bak, bu jipi de alabiliriz.
Alırız. Biz zaten her şeyi alabiliriz. Biz o kadar zenginiz ki. Koskoca Los Angeles'ın sahil kısmında hem galerim var hem benim orada villam var. Sen villayı görmedin değil mi?
Yok abi. Bu malzemeleri bırakınca bizi bir villaya da götürür müsün be?
Ne kadar cimriyim gör. Tamam, seni götüreceğim villaya.
Bize bir villa.
Villa, villaya seni bir götüreyim. Hatta gel beraber duralım villada. Ben tek başıma yaşıyorum zaten.
He, ben buraya geldikçe orada konaklayayım. Niye boşu boşuna otel parası veriyorum ki?
Yani. Niye yanmıyor la bu?
Uy abi yağmur başladı, bir zahmet yanlasın yani. Şimdi yanlamayacak ne, ne zaman yanlayacak?
Oğlum fen fena yanlayacak ya. Fena yanlayacak.
Du- duramıyoruz galiba.
Oğlum durmuyor. Neyse boş ver gidelim.
<laughs> Zaten plaka yok abi, devam.
Duramıyor. <laughs> Duramıyorsan yapıştır. İllegal olarak takılıyoruz.
Zaten ben işte bu yüzden plakaları sökelim dedim. İyi ki de söktüm.
Allah yandan bir yan yandan biri giriyordu bana.
Oo var ya. Çok fena.
Cenazemi gönderecekti uçakla.
Çok fena çarpışacaktınız. Peki abi Giresun'a mı gömeceğiz öyle bir şey olursa?
Ay.
Vasiyetin nedir bize?
Neresi size uygun? Oy!
Dönmüyor. Dönmüyor.
Yetişmen lazım bana.
<laughs> Çok iyi ya.
Yetişmen lazım. Oğlum çok iyi yanlıyor lan.
Sen bu arabayı bir de yanlamıyor diye kızıyordun bu arabaya.
Bak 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 bak.
Arap drift yapıyor araba.
Oğlum.
Bu ne la? O enamisi Tokyo.
Oğlum çok iyi lan. Rafa Rejma.
<laughs>
Unutmam. Asla unutmam.
Yapıyoruz bu sporu oğlum.
Şuna bak. Şuna bak.
Frene basma.
Basarsan ölürsün.
<laughs> Gidişe bak Allah'ını seversen. Bu Levent abi olamaz lan, gidin Levent abiyi getirin Allah aşkına.
Çok zevkli. Çok zevkli lan.
Çin malı Levent abi getirmişler. <laughs> Adamın gidişe bak.
Çok iyi.
Alışkın değilim seni böyle görmeye.
Dur daha sen ne gördün?
Neyse ben de takılayım bari. <laughs>
<laughs> Beraber.
İki tane deli. Biz iki dost iki deli kurşun gibi.
Allah! Ama vurmasaydın.
Ama iki kişi başlayınca galiba böyle.
Allah bu.
<laughs> Uçtum lan.
Nereye?
O kafam tavandan dışarıya çıktı az önce.
<laughs>
Dört teker üstündeyim, sıkıntı yok, devam.
Ne güzel yanlıyor lan.
A T S'de drift modu varmış da haberimiz yokmuş gibi. Pardon, E T S'de.
Harbi.
<laughs>
<laughs> Çaktırma.
Bak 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 bütün otobanı kaplıyor şu an bak. Kendi şeritleri yetmedi bak. Geldik geldik, sakin ol, geldik.
Gelmedik gelmedik daha devam.
Yalnız bu yolları hatırlayanlar çıkar mı ya? Baksana şuraları ya, illa birinin hatırlaması lazım ya. Hop hop dayı dayı dayı.
İlla ki.
Bura mesela Michael'ın psikoloğunun olduğu yerde benim de şu an bir psikoloğa ihtiyacım var. Yalnız hava da çok güzel şu anda. Yağmur yağmış, yerler böyle parlıyor. Her şey elverişli şu anda yanlamamıza ve Pascar Dealer, Pascar Numa yanlı var.
Değişik ya.
Herkesin harcı.
Yanlarken ben... Değil mi? Bunu deyip bana vurdu orada.
<laughs> Sana bir işte ders verdim Levent abi. <laughs> Uf uf uf, aman aman aman, buradaki arabalara vurmayalım, ondan sonra başımız ağrımasın.
Oy. Aynen. Burası bizim arkadaşlar artık. Burası bizim olduğu için.
Aslında bizim olduğu için vurabiliriz de.
Burada. Aa, gökkuşağı var lan, havaya bak.
Nerede lan? Aa vallahi gökkuşağı var lan.
Ne güzel. Ah lan.
Bu oyunu bunları mı görecektik? Bunları mı görecektik?
Gördük la, gördük la. Neyse arabaları boşaltalım da villaya geçelim hadi.
Haydi geçelim şöyle, inelim arabadan.
Şöyle şuraya kapı. Neyse bizimkiler bunu boşaltır ya. Halleder şöyle.
Değil mi? Çalışsınlar işlerine. Geçen gün bir tanesini gördüm öyle binmiş arabaya, açmış müzik dinliyor arabanın içinde.
Ha.
Gerizekalı dedim, aküyü bitireceksin dedim. Hayır dedim, ne yapıyorsun sen dedim. Kafasına vurdum bir tane. İyi yapmış mıyım?
Çok iyi yapmışsın. Çalışanlarına çok iyi davranıyor da.
Olması gereken bu, birazcık seviye sınır bilmeleri lazım.
Arabaları döndürelim de.
Tamam, foşur foşur yağmur yağıyor.
Şöyle Kerem hadi karnım acıktı. Gidelim eve de bir şeyler yiyelim, hazırlayalım da ya.
Allah abi hazır alıp gitsek de olur. Sipariş verelim, biz gidene kadar sipariş de gelsin. Nasıl fikir?
Ya oğlum evde hizmetçi yok mu ya? Hadi. Allah Allah.
Ha, o kadar diyorsun ya.
Sen sen her şey, her detayı söyleme böyle insana. Hadi gel.
Ya abi sen parayı bulmuşsun ya.
Ha, sen ne? Ufak bir mesajda, abi, ufak bir mesajda hallediyoruz işi. Şimdi sen evdeki yemekleri seyret. Evden dışarı bile çıkmayacaksın.
Hadi bakalım.
<clears throat>
O zaman ben çalışmam ki daha. Oturur tüm gün yatar yemek yerim.
Vallahi oturma iznini iptal ettiririm, gönderirim bak ha.
Abi yapma. A- atma bu izmaritini denize.
Yaparım. <laughs> Abi çok iyi yan diyor ya.
Geri alamazsın.
Ben yine yanlayacağım bu arada. Şurada bir yanlamak istiyorum bir daha.
Sen yanla da hava niye bu kadar kapattı ya? Aynı ruhum gibi oldu, kapkaranlık.
Oy oy.
Baba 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 duramayacaksın şimdi. Gireceksin orada birilerine, yapma dur.
Dursa bir araba. Allah aşkına dursa bir araba.
Giremedim. <laughs>
Giremedim, kayıyor.
Sanki kar başlamış gibi ya, havaya bak. Lan gir artık. <laughs> Allah Allah.
Gaz yemiyor, gaz yemiyor.
Sen bu arabayı da baktır.
Allah Allah. Hoppa şöyle bir duralım.
Burası senin mi şimdi?
Evet, burası benim.
Oy, sen neler diyorsun ya?
Gacır gucur ediyor arabanın şeyi. Şeyi.
Şey sileceği mi?
<laughs> Kapat.
Abi yani yanlış anlaşılmasın.
Aa.
Şöyle hemen bakıyorum abi.
Nasıl ev? Mükemmel değil mi ya?
Sana bir şey diyeyim mi?
Yaptık bir şeyler.
Mükemmel duruyor ya.
Yaptık bir şeyler işte. Evet, güzel bir eğlenceli videoydu arkadaşlar. Sizleri de bu anlara şahit etmek, tanıklık etmek istedik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.
Bitti mi?
Kerem'in kanalı videonun altında.
Yo değil.
Ee, bitti.
Yo değil.
Niye?
Yo değil.
Unuttum değil mi yine?
<laughs> Unuttum belki de.
<laughs> Unuttum değil mi?
<laughs> Nereden bileceğim, belki unut.
<laughs>
Ya yağmur durdu, gördün mü?
Video bitince böyle oluyor.
Ulan oyun bile bizim content'i devam ettirmemiz için, böyle bir şeyler eklemek için yağmur yağdırdı bak.
Tamam.
Evet.
Yağmur çok iyi başladı. Çok iyi kaydı araba.
Beklediğimden fazla tepki verdi. Lastikler kabaktı galiba. <laughs>
Vallahi araba sevdim. Araba güzel. Bununla video çekilir yine. Güzel şeyler çıkar.
Şu an sıfır kamerasında yukarı doğru gidiyorum da sanki G T A arkadaş ya. Harbi G T A ya.